Arkadaşlar merhaba. Anadolu Efes'in bilançosuna bakalım. Arkadaşlar evvela nakit döndürme süresi kısalmış. Bu iyi bir şey tabi. Net işletme sermayesinde şu an için sorun yok. Net borç azalsa da hala beş milyar yüz altmış sekiz milyon nette borçlu. iki yüz on altı milyon net döviz pozisyonu açığı var. O da öz kaynakların sıfır elli yedisine denk geliyor arkadaşlar. Dövizdeki dalgalanmaların şirket üzerinde ciddi etkisi yok denecek kadar az olacak. Nakit akışları olumlu. Çeyreklikte bir miktar yatırım gözüküyor. Araştırın arkadaşlar. Stoklar çeyreklikte üç nokta kırk sekiz oranında artmış. Bütün bunlardan bahsettikten sonra sıra geldi faaliyetlere. Bakalım faaliyetlerden ne yapmış? Arkadaşlar biz her şeye ama her şeye çeyreklik bakıyoruz. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki yüzdesel değişimlere bakacağız. Bir de bir yıl geriye gideceğiz. Kendisiyle aynı çeyreğe bakacağız. Mevsimsellik var mı yok mu? Bir de bir yılda kat ettiği yola bakacağız. Sonra arkadaşlar fiyat hareketine bakacağız. E, fiyat hareketiyle öz kaynak büyümesinin bağdaşıp bağdaşmadığına bakacağız. Son olarak öz kaynaklar kendisini kaç yılda amorti ediyor ve en son olarak da e, alternatif getiriyle kıyaslayıp bir yorum yapmaya çalışacağız. Alternatif getiriyi yenen hisse her zaman evladır arkadaşlar. Orta uzun vadede e, size kazandırır arkadaşlar. Arkadaşlar yazıyı gördünüz. E, burada yaptığım çalışmalar tamamen kendime aittir. Dolayısıyla al sat tut tavsiyesi içermez. Fiyatla zaten ilgilenmiyorum, onu söyleyeceğim. Yani fiyat benim sorunum değil. Şuraya düşer, buraya gider. Ben yatırımcıyla ilgileniyorum. Hadi başlayalım arkadaşlar. Önce hasılattan. Hasılat geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyreğe göre yüzde otuz nokta yirmi bir oranında artarken şu anda kırk bir nokta elli dokuz olmuş. Bir önceki çeyrek elli altı nokta on sekizmiş. Dolayısıyla bu geçen senekinden iyi, bir öncekinden hafif aşağıda arkadaşlar. Her sattığı yüz liralık maldan ne kadar faaliyet kar elde ediyormuş? Geçen sene bu oran on yedi altmışmış. Şu anda yirmi dört nokta yirmi sekiz. Bir önceki çeyrek on yedi on sekizmiş. Bu her iki çeyrekten iyi olmuş arkadaşlar. Gelelim net kar kısmına. Her yaptığı yüz liralık hasılattan geçen yıl on beş sıfır altı net kar elde ederken şu anda on dokuz otuz beş olmuş. Bir önceki çeyrek on altı elli üçmüş. Bu da her iki çeyrekten iyi.
Gelelim öz kaynak kısmına. Esasında benim için burası çok önemli. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde elli iki nokta altmış altı hasılat yaparken şu anda altmış sekiz on yedi olmuş. Bir önceki çeyrekte altmış beşmiş. Bu da her iki çeyrekten iyi. Her yüz liralık öz kaynaklarıyla ne kadar faaliyet kar elde ediyormuş? Geçen sene bu oran dokuz yirmi yediymiş. Şu anda on altı elli beş. Bir önceki çeyrek on bir yirmi üçmüş. Bu da her iki çeyrekten iyi. Gelelim net kar kısmına. Her yüz liralık öz kaynaklarıyla geçen yıl yedi nokta doksan üç net kar elde ederken şu anda on üç nokta on dokuz elde etmiş. Bir önceki çeyrek on seksen altıymış. Bu da her iki çeyrekten iyi. Çeyreksel öz kaynak büyümesine bakınca arkadaşlar geçen yıl bu zamanlar on nokta elli bir iken şu anda on üç on altı, bir önceki çeyrek otuz beş altmış yediymiş. Bu geçen senekinden iyi, bir öncekinden bir hayli düşük olmuş sevgili arkadaşlar. Bütün bilançonun parçaları iyi ama öz kaynaklar büyütmeye gelince bu bir önceki çeyrekten kötü olmuş. Yıllık öz kaynak büyümesine bakınca arkadaşlar iki bin yirmi ikiye dokuzda yüzde yüz dört nokta seksen yedi büyürken şu anda otuz dokuz doksan olmuş. Bir önceki çeyrekte otuz altı altmış ikiymiş. Dolayısıyla bu bir öncekinden iyi ama geçen seneye göre bir hayli düşük arkadaşlar. Fiyat hareketine bakarsak yirmi bir on iki iki bin yirmi birden bu yana gördüğü en dip noktası on dokuz altmış üçmüş. Oradan bu yana öz kaynaklar yüzde yüz doksan altı giderken fiyat dört yüz altmış beş gitmiş. Öz kaynak büyümesinin neredeyse iki katından fazla gitmiş. Halka açıklık oranı otuz iki ideal bir rakam. beş yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri sıfır altmış dört. Yabancı paranın öz kaynaklı etkisi sıfır nokta sıfır iki negatif ama zaten çok fazla döviz borcu yoktu arkadaşlar. F K sekiz on beş, piyasa değeri, defter değeri bir yetmiş iki, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de beş altmış sekiz olmuş. Şimdi bir takım ölçümler yapacağız. Defter değerimiz, yani bizim ortak olduğumuz kısım, hisse başına düşen öz kaynak altmış dört kırk iki. Bu ne kadar sürede yüz on bir lira olur? Fiyat şu anda yüz on bir lira. O da bir nokta altı yıl, yani on dokuz nokta dört ay. on dokuz ay diyelim arkadaşlar. Siz buna yüz on bir lira vererek on dokuz ay sonraki öz kaynağı şimdiden satın almayı taahhüt ediyorsunuz. Ee, bu da arkadaşlar süre uzundur, kısadır. Tamamen size bağlı. Ben buna hava parası diyorum. Ne kadar hava parası verirsiniz bu da size kalmış.
Şimdi arkadaşlar bilançoya baktığımızda çeyreksel bazda öz kaynak büyümesi hariç düzelmeler var. İleriye doğru atılım var. Ancak yüzde otuz dokuz nokta doksan büyüme enflasyonun altında bir büyüme. Enflasyonu ben tefe tüfe bölü iki alıyorum. O da elli dört kırk dokuza denk geliyor. Bu dokuzuncu ayın otuzundaki rakamlar, yani dokuzuncu ayın kapanış rakamları bunların hepsi arkadaşlar. Dolayısıyla şirketin kendine hayır olmamış. Yani kendine hayır olması için öz kaynaklarını en az bu oranda çoğaltması lazım. Şirket kendisine hayır olmamış. Kendisine hayır olmayan şirketin yatırımcısına da hayır olmaz diyorum. Gelelim yine alternatif yatırım araçlarıyla kıyaslamaya. Defter değerimiz yine altmış dört kırk iki. Bunu yıllık büyümeyle yani yüzde otuz dokuz nokta doksan oranda büyütürsek bir yıl sonra bu şirketin ortağı olarak kazancımız yirmi beş lira yetmiş kuruş olacak. Biz ne veriyoruz? yüz on bir lira. Bunu yüzde kırk dört ile faizi yatırırsak kırk sekiz lira seksen dört kuruş kazanacağız. Yine herhangi bir durum varlık alırsak enflasyondan kaynaklanan yağ, un, şeker, tuz, o zaman da kazancımız altmış lira kırk sekiz olacak. O zaman şu anki performansıyla alternatif getiri şirketin getirisinin iki nokta otuz beş katı. Şimdi o zaman buna olmuş demek mümkün değil. Sevgili arkadaşlar, bu olmamış. Bunun bir dengeye oturması lazım. Burada sorun bilançoda, evet bilançoda da sorun var. Bir de artı defter değeri büyüme fiyat ilişkisi birbirinden kopuk arkadaşlar. Başka telden çalıyor bunlar. Gerçekçi değil. Burada bir düzelme bekleriz ee, sevgili arkadaşlar. Ya bu öz kaynak büyümesi en az yüz küsürlerde olmalı ki altmış dört lira bir geliriniz olsun. O da enflasyonu yenebilsin. Eğer böyle bir beklentiniz, öngörünüz varsa, biraz yatırım yapmış, ileride bu durum değişecek diyorsanız problem yok. Veyahut da fiyat gerileyerek o parayı verdiğimizde, o parayı faize yatırdığımızda ya da enflasyona yatırdığımızda şirketin getirisinin yani yirmi beş yetmişin altında olması lazım. Bu iki şarttan birisinin gerçekleşmiş olması lazım. Peki fiyat ne olur? Fiyatla ilgili biraz önce de söylediğim gibi bizim hiçbir beklentimiz yok. Fiyat parası olan birisi buradan yüz on birden bir milyona da götürebilir. on bir liraya da düşebilir. Böyle bir öngörümüz yok. Böyle bir amacımız, hedefimiz yok. Böyle olur, şöyle olur diyecek durumda değiliz. Zaten bilsem kendim alıp satarım. En düşükten alır, en yukarıdan satarım. Böyle bir yeteneğim yok. Açık açık söylüyorum. Yani kimse de burada böyle bir tüyo vereceğimi düşünmesin.
Nasıl ki piyasa fiyatı belirliyorsa arkadaşlar bu fiyatı, ama değeri yatırımcı belirler ve yatırımcı değer biçerken bir şirkete, benim gözümle şirketin kazancına, faize, enflasyona bakar. Ona göre şirkete bir değer biçer. Değerin altındaysa bir şeyi alır veya değerinin biraz üstündeyse de onu satar. Traderler fiyat alıp satar, yatırımcılar değer alıp satar arkadaşlar. Aradaki fark bu. Dolayısıyla ben bu bilançoyu olmamış diyorum. Fiyat konusunda da bir şey demiyorum. Buradaki yaptığım yorum yatırım tavsiyesi değil sevgili arkadaşlar. Sizi etkileyebilir. Ee, evet arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, buraya emek harcıyorum. Bir tane bilanço için gerçekten çok uzun süre bir çalışma yapıyorum. Bunlar verileri topluyorum, getiriyorum, işliyorum. Yani bir çaba harcıyorum. Dolayısıyla bu çabanın tarafınızdan takdir edildiğini görmek isterim. Videoları beğenmenizi, paylaşmanızı istiyorum arkadaşlar. Ayrıca kanala abone olur, bildirimleri açarsanız bu gibi videolardan erkenden haberiniz olur. Bu da sizin lehinize olur diye düşünüyorum. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.